Sevgili Balık, yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beşte İkizler Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ay senin dördüncü evinde doğuyor. Burası ev, yuva, aile, iç huzur, kökler ve duygusal güvenlik alanın. Merkür de bu yeni aya çok yakın durduğu için aile içinde önemli konuşmalar yapabilir. Taşınma, yer değiştirme, ev alma satma gibi gündemler önüne çıkabilir. Belki de uzun süredir aileni ilgilendiren bir konuda yeni bir başlangıca niyet edeceksin. Kimi balıklar için bu yeni ay bir ev ortamını güzelleştirme ya da aileyle duygusal bir bağın güçlenmesi anlamına gelirken, kimileri için de içsel bir yenilenme, iç huzuru bulma süreci olabilir. Yeni aya Kova burcundaki Plüton'un yüz yirmilik olumlu açısı var. O da senin on ikinci evinden destek veriyor. Bu derin bir şifa açısı. İçsel dönüşümün, bilinçaltında yaşadığın yükleri geride bırakmanın, seni içten içe kemiren bir konudan kurtulmanın zamanı. Belki geçmişle barışma, belki uzun süredir seni yoran bir duygusal yükten arınma. Plüton on ikinci evdeyken insan kendiyle baş başa kaldığında büyür. Senin için bu yeni ayda biraz içe dönmek, kendi merkezine geri gelmek anlamına geliyor. Ayrıca meditasyon, rüya çalışmaları ya da manevi uğraşlar da sana bu dönemde çok iyi gelebilir. Satürn ise Koç burcunda ve senin ikinci evinde ilerliyor. Bu alan maddi kaynakların, geliri gider dengen ve özdeğerinle ilgili. Satürn burada sana para kazancı konusunda daha ciddi ve disiplinli davranman gerektiğini hatırlatıyor. Bu yeni ayla altmış derecelik destekleyici açı yaptığı için, bu dönemde kazançlarını artırmak adına daha sağlam temelli adımlar atabilirsin. Harcamalarını kontrol altına almak, yeni bir gelir kaynağına yönelmek, belki de elindekini değerlendirmek üzerine düşünebilirsin. Satürn sana şunu diyor: kazandığın para kadar değerini de bil. İş konularında ise, özellikle aileyle yapılan işler, emlak sektörü, iç mimarlık, evden yürütülebilecek projeler ya da beslenme, bakım, danışmanlık gibi alanlar gündeme gelebilir. Merkür'ün de yeni ayla kavuşumda olması iletişimi güçlendiriyor. O yüzden iş bağlantılarını kurmak, başvurular yapmak, resmi evrak işleriyle ilgilenmek için de uygun bir dönem. Ayrıca belki de bir aile büyüğüyle birlikte bir iş fikri gündeme gelebilir. Aşka gelecek olursak, Koç burcundaki Venüs ve Aslan burcundaki Mars arasında çok güzel bir yüz yirmilik açı var.